Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Lumber Tycoon ikide yeni gelen ikinci gift'e bakacağız. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim ikinci videom, ilk video İngilizceydi, artık Türkçe yapmaya karar verdim. T R'de zaten fazla Lumber YouTuber i yok zaten. Benim hedefim T R'de izlenen bir Lumber Tycoon YouTuber'ı olmak, neyse dükkana geldik. Bu gift göz alıcı ve güzel ve bu top gift T acaba nasıl bir şey? beş bine yellim para genellikle zaten top giftleri pahalı olur, neyse. Bugünlük bu kadar, like atıp abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşmek üzere.